Atılıyorlar. Sputnik direnişçileri hala grevlerini sürdürüyor. Onlarca yüzlerce işçi kapı önüne koyuluyor. Adalet denilen şey sadece patronlara, erkeklere, kendi yakınları için mi geçerli bu adalet? Olmaz olsun. Bu adaleti, gerçek adaleti eşitsizliğe uğrayan kadınlar için, her gün nefretle hedef gösterilen LGBTİQ artılar için, yok sayılan halklar için, işsiz bırakılan gençler için, özgürlükleri elinden alınan üniversiteliler için ve elbette ki her gün yoksullukla baş başa bırakılmış olan emekçiler için. Biz sağlayacağız sevgili dostlar. Omuz omuz.
Yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Sevgili arkadaşlar, sözlerimi toparlarken yine var. Bilmiyorum diyor siyasi. Her söylüyor. Sayılarına göre eğip bükenler onlar. Ve onlar işte bize kapatma davası açanlar onlar. Her gün yaşam tarzımıza müdahale edenler onlar. 6284'ü uygulamayanlar onlar. Onlar mı şimdi de askeri vesayetten kurtulmak için yeni bir anayasa hazırlayacağız diye söylüyorlar. Buna kimse inanmaz. Kimse kanmaz. Eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasayı ancak bir darbe rejiminden darbe bulunmak bu terör aracına dönüştürerek olmaz. Her gün fikrini ifade eden gazeteciler, siyasetçiler tutuklanıyor. Yerel yönetimlere kayyumlar atanıyor. Siyasi ve yargısal olarak darbe zihniyeti sürüyor. Bu darbe zihniyetinin sürmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Meydanlarda olacağız. O mahkeme salonlarını doldurmaya devam edeceğiz. Nerede bir eşitsizlik ve haksızlık varsa orada karşılarında o hesaba katmadıkları bizlerin örgütlü politik gücünü görecekler sevgili dostlar. Durduracak. Durmayacak. Durduracak. Biz koruyucu ülkeye getire sevgili arkadaşlar, LGBTQ artılar. Kadın cinayetlerini durduracağız hep birlikte. Ve ne güzel ki sevgili dostlar, kadın voleybolcular bize çok güzel bir duygu yaşattılar. Her türlü nefret politikalarına rağmen başardılar. Onlar sadece bir müsabakayı kazanmadılar sevgili arkadaşlar. Bu ülkede nefret politikalarını yendiler. Kadınların bir şey herkese gösterdiler. Ve elbette ki bizim mücadelemiz sayesinde bütün bunların tüm özgürlük sağlayacak. Onlar siyasi iktidar, yeniden Refah Partilisi. Ne derlerse desinler biz eşit ve özgür yaşayacağız. Çünkü onların nefretlerinin boyunu bizim özgürlük yürüyüşümüz çoktan aştı sevgili kadınlar.
Durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Şimdi arkadaşlar aramızda bir üyemiz, mücadele arkadaşımız var. Ta Urfa'lardan kalktı geldi buraya. Urfa'da Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde bir adalet nöbeti sürdürüyor. Gizem arkadaşımız, mücadele arkadaşımız. Size onu takdim etmek isterim. Kapatma davamız bittiğinde biz bu nöbeti ülkenin dört bir yanında sürdürmeye devam edeceğiz. Çünkü bu çok önemli bir nöbet bizim için sevgili arkadaşlar. Bu ülkedeki çocuk ve adalet Bu nöbet, o nöbeti sürdüren Emine buraya.
Şanlıurfa'dan Şanlıurfalıyım. Bugün burada kardeşlerim ve çocuklarını kaybeden, evlat kaybeden ailelerle dayanışmak için buraya gelmek istedim. İhmal etmiş ve aynı zamanda tecavüzcülerle hiçbir alakam fotoğraf ortaya geçen 7 yıl aslında dağlandırıldı. Ve bir ay olan 40 niyetimizi koyan bu yüzden 34 gündür eylemimi sürdürüyorum. Ve bu eylememe kanımın son damlasına kadar bir şekilde mücadele edip devam edeceğim. Burada bu kadınların var olması, bu kadar insanın benim yanımda olduğunu hissetmek inanın benim açımdan hem çok duygulandırıcı bir şey hem de çok özel. Ben Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformuna karşı kapatılan, açılan davayla bir kereden bir şey olmaz diyen zihniyetin aynı olduğunu düşünüyorum. Ve bu zihniyete Şükrü Erbaş'ın dizeleriyle seslenerek sözlerime son vermek istiyorum. Onlara dedim ki ölüm sizsiniz. Hiçbir güç iyi yapamaz sizi. Hiçbir kötülük utandırmaz. Her cümleniz bir çocuk tabutu. Her annenin ağıtı baş yastığınız. Babaları çoktan gömdünüz. Çocuklarının koynuna. Eyvah zalim ruhunuz hayatını teşekkür ediyorum.
Asla yalnız yürümeyeceksin.
Şimdi platform Avukat Leyla.
Merhaba geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir duruşmada bizi yalnız platform tüm kadınlara, çocuklara, LGBTQ artı bireylere asla yalnız yürümeyeceksin dedi ve sizler de bize asla. 4 ay doldu, 5. ayı tamamlamak üzereyiz. Yani 4. ayda birlikteydik. Bir seçim geçirdik. Seçimde biz kadınların, LGBTQ artıların, çocukların hakları masalara yatırıldı. Bu arada kadınlar, çocuklar öldürülmeye, tecavüze uğramaya devam etti. Kadın Cinayetleri Durduracağız platformuna bugün karar duruşmasını göreceğimiz bu dava ilk önce 2016'da savcılık araştırmasıyla başladı. Sözde kendilerine nafaka mağduru diyen erkeklerin şikayetiyle başladı. Peki bize haber verdiler mi? Hayır. 2016'dan 2021'e kadar davanın sonucu ne oldu istiyoruz? 5 yıl boyunca biz katilleri kovalarken bu adliyelerde ve Türkiye'nin her yerinde 5 yıl boyunca bu adliyede aleyhimize soruşturma yürütüldü arkadaşlar. 3 kere sordu. Derneğin kanuna ahlak aldığını öğreniyoruz. 5 yıl boyunca bilmediğimiz sebeplerle. Hala da dosyada bir sebep yok. Bugün bir karar bekliyoruz. 28 yıllık bir hukukçu olarak biraz önce sevgili Fidan'ın da söylediği gibi birazcık olsun hukuka olan güvenimizin, ben ve benimle birlikte mücadele eden barodan ve diğer kuruluştan gelen bütün hukukçu arkadaşlarımızın temennisi bu. Hukuk Birazcık
Karar ilişkiyi red etmek erkekte elem ve öfkeye, yani erkeğin gururu inciniyor, egosunu burada tatmin etmemediği için kızımı öldürmeyi hak. Hakimin verdiği kararla cinsel ilişkiyi red etmek meşrulaştırıldı. Ben kimden adalet arayacağım? Adalet Sarayı'nın önündeyim. Adalet Sarayı'nın içinde adalet arıyorum ben. Davamın ilk gününden beri beni asla yalnız bırakmayan Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu benimle birlikte mücadele etti. Bana destek oldular. Medyada, sosyal medyada, adliyenin önünde hep yanımda oldular ki varlar. Adalet sistemi adalet aramaya mecbur bırakıyor. Geçen de 11 yaşındaki bir kız çocuğu 3 kişi tarafından tecavüze uğruyor. Failleri serbest bırakılıyor. Biz kimden adalet arayacağız? Yani iktidarın Gerekiyor. Adaletimin sağ kendilerini aklıyorlar. Tecavüzcüleri, katilleri yanındayız.